Yekâdü lezîne keferû leyuzilkûneke Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah, bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bir şey kaçırmayalım.
Yubassarunehum. Onların birbirlerine hal hatır sormamaları birbirlerini göremediklerinden değildir. Nitekim onlar birbirlerine gösterileceklerdir.
Kıyametten bahsediyor. Kafirler, zalimler, fasıklar birbirini göremediklerinden değil.
Bilakis onlar birbirlerine gösterileceklerdir. Yeveddül mücrimu. Ama o şirke bulaşmış olan suçlu kişi arzu edecektir ki lev yeftedi, keşke fidye olarak verebilseydim.
Yani azaptan kurtulmak için. Keşke verseydim, verebilseydim.
Min azâbi yevme izin, o günün azabından kurtulmak için keşke fidye olarak verebilseydim.
Evet.
Bi benihi, oğullarını fidye olarak verip kabul ettirebilseydim diye isteyecektir. Daha ve sahibetihi ve ahihi, eşini ve kardeşini de.
Baba. Eşini, kardeşini, oğullarını, malını, mülkünü. Keşke bunların hepsini versem, kabul etse de yeter ki bu azaptan kurtulsa. Orada bunu diyecek mücrim. Burada bir uykuyu veremiyor. Teheccüde kalkma, uykum var. Her şeyini vereceksin ahiret. Bir uykunu ver bari hiç olmazsa. Pazartesi, perşembe bir yemeğini ver bari hiç olmazsa. Öyle mi?
Evet.
Her pazartesi, perşembe oruç tutarsın 10 milyon para verecekler deseler 2, 4, 6, 8, 80 milyon ayda. Oruç tutmaya kalır mı acaba? Peki akşamdan kalkamazsa acaba geceden tutar mı tutmaz mı? Çok güzel fetva veriyorlar. Hiç şüphe yok herkese. Herkes kafa böyle. Ya o zaman aldım fetvayı madem ona göre davran. Evet.
Daha ve fasiletihi lleti tu'vih, kendisini barındıran o aşiretini de. Ve men fil ardı cemi'an thumme yuncih.
Subhanallah.
Topluca yerde olanları da verse, sonra o fidyeye kendini kurtarsa diye isteyecektir.
İsteyecek. Dünyadaki bütün altınların olsa hepsini vermek isteyecek. Araba, fabrika hepsi vermek isteyecek.
Burada hepsi senin olsun kulum gene faydalan. Ondan sonra sadece sen niyet et yani. Ben şunu yapacağım, bunu yapacağım. Zikredeceğim, rabıta, murakabam yapacağım. Yaptıracak da benim kulum. Ben yaptıracağım, ben yardım edeceğim sana. Sen sadece oturduğun yerde niyet et. Mevla'ya ben böyle bakıyor nefsim var ya. Bir düşüneyim diyor. Eşkıyaya bak. Doğru mu değil mi?
Çok doğru.
Neden diyorum sadece niyet? Var mı cevap verecek? Sadece niyet et diyorsun. Yapmana gerek yok. Söyle yavrum. Yaptığın işleri sadece niyet edeceksin oturduğun yerde. Mevla yaptıracak. Senin niyetini görecek. Her şey iki şeyle meydana geliyor. Kesp, halk. Çok ince bir mesele burası. Çok ama. Efendim öyle anlatmış ki kesp ve halk. Namaz kılmak, zikretmek, oruç tutmak. Onun ne olursa olsun ama. İki şeyle meydana geliyor. Kesp. Kulun iradesini kullanmasını ve kuvvetini ona kullanması, kalpte Mevla'nın iradesini ve yaratmasını ona kullanmakla meydana geliyor her iş. Dikkat et. Allahu Teala senin iradeni öne koydu. Kendi iradesini onun arkasına koydu. İmanın altıncı şartı neydi? Hayrihi ve şerrihi. Hayır ve şey, şer yaratılmak bakımından Mevla'ya ait. İstemek bakımından kula ait. Mesela bu, burası can noktası şimdi. Mesela namaz kılmak istiyorsun. Kesbini kullanacaksın. Mevla da yaratırsa kılacaksın. Efendimiz buyuruyor ki sen sadece Kudüs'ü niyet edeceksin. Ya Rabbi namaz kılacağım. Niyet ettin. Mevla da sen şimdi kesbini kullandın. Mevla da yaratır. Mecbur değil ama aynen öyle buyuruyor. Mecbur değil ama yaratır, kulun karını ister ve o iş meydana gelir. Sen sadece tarikat dersini yapma niyet edeceksin. Teheccüde kalkma niyet edeceksin. Geri kalanı Mevla yaptıracak. Oku ayet. Estağfirullah, Bismillah. Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Kullarım sizi ben yarattım. Yaptığınız işleri de ben yaratıyorum.
Bir ayet daha oku. Okuyun biriniz. Ve ma esabeke min hasenetin. Sana ne kadar güzel iyilik isabet ediyorsa feminallah, hepsi Mevla'dan. Ve ma esabeke min seyyiyetin femin nefsik. Sana ne kadar kötülük isabet ederse hepsi senden. Dikkat et şimdi. Uyumaya çalışıyorlar. Uyumayı be. Uyuma be mübarek adam. Hocam ben teheccüde kalkmaya niyet ediyorum. Tarikat dersini yapmaya niyet ediyorum ama gene yapıyorum. Hani niyetim iyice yapılacaktı ya. Etmiyorsun. Ediyorum hocam. Hatta ağlıyorum. Hepsi yalan. Bu nefsin hilesi kadri çoktur, mehalik yerleri sekri çoktur. Senin aşkın söndürmeye mekri çoktur. Efendim buyuruyor ki nefis yalandan aşık olur. Yalandan ağlar. Hocam ben şimdi teheccüde kalkamıyorum diye ağlıyorum. Ondan sonra şunu yapamam diyor ağlıyorum. Bu yalan mı? Yalan. Şimdi bak nasıl kalkacak teheccüde. Bak hiç ağlamadan kalkacak. Gülerek kalkacak bak şimdi. Demin ağlıyordu kalkamadı. Şimdi gülüyor kalkıyor. Bak bak. Nefse bak şimdi. Teheccüde 3'te kalkarsan 30 milyon. 2'de kalkarsan 50 milyon. 1'de kalkarsan 100 milyon. Kaçta kalkar acaba?
Bir de.
Kaçta kalkarsın söyle bana.
Bir de.
Doğru mu değil mi? Bir de kalkarken gülersin. 100 alacağım, 100. Niyet böyle olur hemşerim. Nefsin hilesi mi diyeyim şimdi?
Hilesi hocam.
Aa, bütün işlerde böyle. Bizim bu anladığımız bir hile. Daha ne hileleri var onun. Kitaplar almaz, kitaplar almaz. Bu nefsi emmareyi Ya Rabbi öldürmek nasip eyle.
Amin.
Mutu ve kablen temut. Nasıl ölecek bu hocam? Gavur nasıl ölür? Tak. Öyle mi? Bu nefsi emmareyi öldürecek şey silah, kelime-i tayyibe. Ama bir adam da uyuyor böyle yapıyor. Tüfeği almış eline. Vurabilir mi karşındaki kişiyi? He? Şöyle bir dikkat edecek, tak o zaman tamam vurdu. Biz 5000 kelime-i tayyibe söylüyoruz ama. La ilahe illallah, la ilahe. La adam bana alacağını vermedi. Bir yakalasam var ya bilirim ben ya. La ilahe illallah. Çok acıktım, köfte var mı acaba? La ilahe. Hep böyle. Ama arada rabıta üzere la ilahe illallah dediğin alnı kabana vuruyorsun.
Hocam ne yapacağız biz şimdi? Devam et. Üzül, üzüleceğiz. Devam edeceğiz. Olur inşallah. Adapazarlı Bilal Efendi demiş ki, Allah rahmet eylesin. Efendi Hazretleri demiş, günde bir gün, bir dakikasına rabıta yapıyorum demiş. Efendi Hazretleri, günde bir dakika rabıta yapıyorum sana demiş. Kıymetimi bil demiş. Onu Bilal Efendi der, sakın ha biz desek Allah muhafaza. Onun öyle halleri vardı. Çok mübarek bir insandı. Efendi Hazretleri çok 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 ama acayip bir şey. Yani hal yani, ondaki hal yani. Efendi Hazretleri diyor ki, Bilal Efendi daha ne istiyorsun? Bugün bir dakika, yarın bir dakika, yavaş yavaş olur inşallah. Allah Allah. Bilal Efendi bir kısasını anlatayım size. Efendi Hazretlerimizle, Efendimiz hep onu yanına alırdı. Gidecek gibi yanına alırdı. Sefere gidecek yanına alırdı. Onun yapacağı işi kimse yapamaz. Onun yapacağı işlerden bir iki tane söyleyeyim size o zaman, yaptıklarından. Efendi Hazretlerimizden seferden dönerken Bolu dağlarından aşağı inerken kar yağmış, araba biraz kaymış kenara. Arabayı düzeltmeye çalışıyorlar. Yandan da öbür tarafından kravatlı böyle bir artık birisi geçmiş açmış. Hu hucular diye bir kelime konuşmuş. Gördü ya şimdi Efendi Hazretlerimizi gördü hucular. Daha onlar öyle Bilal Efendi gidiyor arabanın arabasının kapısını açıyor. Çok da kuvvetliydi kendisi. Şoförün kapısını. Ulan in aşağı. İsterse inmesin, indir, koltuğunla beraber indir. Bak samimi söylüyorum. İndirmiş aşağı, gırtlağını sıkmış. Aynı Efendimiz kürsüden böyle yaptı. Ondan sonra ulan hu demeden dur bakalım demiş. Gırtlağını sıkmış böyle yapmış. Efendimiz yani böyle yaptı. Hacı abi, Hacı abi bırak. Bilal Efendi Allah'ın izniyle. Bir kere de uçağa mı binecekler, geç kalmışlar. Efendi Hazretleri kürsüye çıkmış. Tabii uzamış biraz sohbet. Demiş Efendi Hazretleri az bir şey var. İşte inmemiz lazım. 5 dakika kadar inmemiz lazım. Cemaate diyormuş. Efendi Hazretleri biraz daha devam et falan filan. O bir şey söylüyor. Gene Efendimiz devam etmeye çalışıyor. Efendi Hazretleri doldu vakit demiş. Efendimiz gene devam ediyor. Açmış kucağına almış Efendimiz'in doğru dışarıya. <laughs> Bilal Efendi yapar. Bir kere de bir seferden geliyorlar. Bilal Efendi şoförü 10 gün sefer, gece gündüz yol, sohbet, çok yorulmuşlar. Sabah namazını kıldıktan sonra Bilal Efendi ile şoför müsaade istemişler. Efendi Hazretleri müsaade ediyorsan biz yatmak istiyoruz. Bayağı bir hani yorgunluk var. Gene yola çıkacağız. Peki buyurmuş Efendimiz. Gitmişler yatmışlar onlar.
Efendilerimiz Kuddise Sırruhu hatmi şerif oluyor, sohbet oluyor, istirahate çekiliyor bir şeye, bir odaya. Kapıya da birisini koyuyorlar. Ondan sonra tabii rahatsız etmesinler, içeri kimse girmesin diye. Bilal Efendi saat kaçta kalktıysa, Efendi Hazretleri nerede? Falanca yerde yatıyor demişler. Gideyim bir bakayım demiş. Gitmiş Efendi Hazretlerimizin şeyine, odasına. Orada adam duruyor kapıda. O tanımıyor. Ne yapsın zavallı? Demiş, abi demiş, içeride Efendi Hazretleri var. Çekmiş kenara hemen, güp girmiş içeriye. Kapıyı çalmaz bile. Girmiş içeriye, bir bakmış ki yatak hiç bozulmamış. Efendi Hazretlerimiz yatağın kenarında tesbih-i şerifinden meşgul oluyor. Bir görüyor Efendilerimizi böyle. Biz bu kadar yorulduk. Efendilerimiz niye kendini yoruyor, şey yapıyor yani istirahat etmiyor? Efendi Hazretleri'nin elinden almış tesbihleri, açmış yorganı, kucaklamış Efendi Hazretleri, yatağa yatırmış, bastırmış yorganı üstünden. Efendi Hazretleri bir daha uyu demiş, sen bize lazımsın demiş, işte bir şeyler söylemiş. Efendi Hazretleri sesini çıkarmamış. Sonunda demiş, Bilal Efendi sen bana tesbihlerimi ver, beni Rabbimle baş başa bırak, bir şey deme bana demiş. Ha ben seni seviyorum, sen de beni seviyorsun. Öyle deyince vermiş tesbihleri Efendi Hazretlerimize. Efendi Hazretleri demiş, ne seni tanıyabildik, ne Rabbimizi bilebildik. Selamun aleyküm. Bir kısasını da anlatayım size. Efendi Hazretlerimizle alakalı olduğu için anlatıyoruz. Anlaşıldı mı? Efendilerimizi anlatıyoruz aslında değil mi?
Evet.
Bak, o kadar yorgun. Biz o kadar yorulsak Allah muhafaza, teheccüd kaçsa da olur bu gece artık. Bir keresinde Efendi Hazretlerimizi Adapazarı'na Bilal Efendi'yi almaya gidiyorlar. Şimdi herkes istiyor ki Efendi Hazretlerimizden sefere çıkalım. Efendimiz arkada sağ tarafta oturuyor. Efendimizin yanında bir kişi daha, bir kişi daha. Üç kişi oturmuşlar arkaya. Şimdi biraz zor olur değil mi üç kişi arkada?
Evet.
Ama bir sağda bir solda rahat olur. Bilal Efendi açmış arabayı demiş Efendi Hazretleri. Demiş ya neye bindiniz Efendimizin arabasına? Üç kişi niye? Görmüyor musunuz demiş Efendimiz rahat edemiyor. Bir daha demiş binmeyeceksin. Efendi Hazretleri demiş arkaya bir daha iki, üç kişi almayacaksın demiş. İki kişi olacak, bir kişi alacaksın. Efendimizin ses yok tabii. Bir daha geliyor gene üç kişi. Efendi dedim ben sana demedim mi böyle böyle? Gene Efendimizin sesi yok. Bir dahaki sefere arkada senin yanında iki kişi olursa hanımın üç talakla boş olsun demiş kendi hanımı için. Eyvah! Arkası üç olur mu artık? Tamam bitti.
Bilal Efendi acayip. Çok maşallah. Ya Rabbi şefaatine nail eyle. Efendimizin yanındaydı bir kere, Adapazarı'ndan oğlu gelmiş. Rahmetullahi aleyh, o da vefat etti. Dedi ki, buyurdu ki Efendimiz, Bilal'e selam söyle benden. O benim selamımı alır buyurdu. <laughs> O selama bizi de Rabbim muvaffak etsin.
Amin.
İnşallah. Evet.
Kella, asla kurtulamayacaktır. İnneha leza, şüphesiz o cehennem katışıksız bir alevdir. Nezzâ'aten lişşevâ, insanın el ve ayaklar gibi uç uzuvlarını, baş derilerini deriden ve etten çokça soyan o azabı kastediyorum. Ted'û men edbara ve tevellâ, bana gel diye o kimseyi kendine çağıracaktır ki
cehennem çağırıyor. Allah Allah.
Hakka arka dönmüştür ve Allah'ın taatinden yüz çevirmiştir. Ve cema'a feev'a, malı toplamıştır. Bir de kap ve kasa gibi sağlam şeyler içinde saklamıştır da fakirlere haklarını ödememiştir. İnnel insâne hulika helû'a, şüphesiz ki insan çok hırslı ve pek sabırsız biri olarak yaratılmıştır.
Subhanallah.
İzâ messehu'ş-şerru cezû'a, kendisine hastalık ve fakirlik gibi şer dokunduğunda niyetlendiği bütün işleri bırakacak kadar çokça tasalanan. Ve izâ messehul hayru menû'a, kendisine zenginlik ve sıhhat gibi hayır dokunduğunda ise cimriliğinden dolayı iyilik ve yardımı fazlaca engelleyen. İllel musallîn, ancak iman edenler ve o farz namazları kılanlar müstesna. Ellezînehum alâ salâtihim dâimûn, o kimseler ki onlar beş vakit namazlarına vakti vaktine devam edicidirler. Mektubu Şerif Cilt 1 Sahife 96. Mektubu Şerif'in 6. satırı. Vessalatu namaz elleti öyle namaz ki leyset bihâzihil mesabeti, bu mesabede olmayan namaz, yani lem temna' sahibeha anil fahşai vel münkeri, sahibini münkerden ve fuhşiyattan men etmeyen namaz.
Estağfirullah, bismillah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz kötülüklerine alakoyar adamı. Hakkıyla namaz kılarsan kötülüklerine alakoyar. Ama namaz kıldığı halde kötülüklerine alakoymuyorsa şartları yerine getirmek şartıyla ama. Kılmıyorsa
fehiye bu namaz nedir? Suretus salati, namazın suretidir. La hakikate leha, onun için bir hakikat yoktur.
Velakin ancak yenbeği lazımdır en la tutrake suretu, suretin de terk edilmemesi lazımdır. İlâ en tahsulel hakikatu, hakikat hasıl oluncaya kadar suretin de terk edilmemesi lazımdır.
Tamam. Ehl-i sünnetin ulemasının kelamını söyle burada şimdi. Çok elzem. Tam burayı şey yapıyor. Er-riyâ'u babul ihlas. Riya ihlasın kapısıdır. Riya bir şeyler var yani Allah muhafaza. Ama sen buna devam edeceksin. Yalvaracaksın Mevla, ihlasa doğru gideceksin. Böyle namaz kılamıyorsun ama surete namaz kılarsan da devam et, hakikatine erersin diyor. Rabbim muvaffak etsin.
Amin.
Yeni ehliyet aldın, tam şoför değilsin. Devam et. Yarın ileride tam şoför olacaksın. Birkaç tane arabaya vurduktan sonra aklın başına gelir. Ondan sonra maşallah tamam. Olacak devam, evvela devam. Bak önden surete oldu, sonra hakikaten oldu. Bütün meslekler öyle değil mi?
Evet.
Mevla kulluk mesleği de öyle. Evet.
Niçin? Fe innemâ lâ yudraku kulluhu lâ yutraku kulluhu. Çünkü tamamı elde edilemeyen şeyin tamamı da terk edilmez.
Ya ne kadar muazzam. Ah.
Risale-i Kutsiye bir önceki beytte ne diyordu? Bütün dünyanın insanlarının amelleri toplandığında ne kadar iş görmüş olsa Nakşi tarikatının sadık müridinin ilk hali öyledir. Şu bunlar hakka hakla oldu aşık. Çünkü bunlar hakka hak ile aşık oldular. Muhabbet derdiyle af oldu sabık. Daha önce işlenmiş günahlar muhabbet derdiyle affoldu. Bu zatlar zat-ı haktan gayrı layık, gönülde asla görmezler ola faik. Bu zatlar gönüle Zat-ı Pak-ı Subhaniye'ye olan üstün sevgiden başka hiçbir sevgiyi münasip görmezler.
Rabbim bizi de tattırsın inşallah.
Amin. Buyurdu Hak Resul Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bütün imkan ve fırsatlar elinde olduğu halde haramdan uzak durmanın çok büyük...
Bütün imkan ve fırsatlar diyeceğiz.
İnşallah.
Gelse de Efendimiz öyle buyuruyor. Fırsat buyururdu. Evet.
Bütün imkan ve fırsatlar elinde olduğu halde haramdan uzak durmanın çok büyük mükafatı vardır. Böyle bir kimse güneşin insanlara bir mızrak boyu yaklaşıp insanların boyunlarına kadar tere battığı mahşer meydanında arşın gölgesinde gölgelendirileceklerdir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Seb'atun yuzilluhumullahu teala fi zillihi yevme la zille illa zilluhu ve raculun da'athu imra'atun zâtu mensabin ve cemalin fekâle inni ehâfullâhe."
Bu hadis-i şerifte tabii 7 tane şey var.
Ben bu kısa olarak burasını almış sadece. Evet.
Hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet günü Allahu Teala 7 sınıf kimseyi arşının gölgesinde gölgelendirecektir buyurmuş ve bu 7 sınıftan biri olarak da güzel ve mevki sahibi bir kadının gayrimeşru davetine ben Allah'tan korkarım diye yaklaşmayan kimseyi saymıştır. Şeytanın kendisine hiçbir zarar vermemesini isteyen kimse nefsinin kötü istek ve arzularını muhalefet etmelidir. Yani nefsinin kötü istek ve arzularını yerine getirmemelidir. Estaizu billah ve emmâ men khâfe mekâme rabbihi ve nehen nefse anil hevâ fe innel cennete hiyel me'vâ. Kim de Rabbinin huzurunda duracağından korkar ve nefsinin arzularından alıkoyarsa şüphesiz cennet onun sığınağıdır. Yalnız bu kıssadan intihar etmenin caiz veya doğru bir şey olduğu anlaşılmamalıdır. İntihar etmek kesinlikle caiz değildir.
Allah muhafaza. Ya Rabbi.
Efendi Hazretlerimizin birinci kelam-ı şerifi. Yediğin, içtiğin, harcadığın senin olmayacak. Bir fakir buldun, sevdin, o verdiğin senin olacak. İkinci kelam-ı şerif.
Bir fakir buldun, sevin. O verdiğin senin olmayacak. Ah, bir fakir geldi ve ben Allah için vereceğim ona, o benim olacak. Sevincesin bir fakir. Ama nefisini bir fakir buldu, böyle yapıyor. Böyle yandan bakıyor. Dur bakalım bu hakikaten dilenci mi yoksa mahsustan mı yapıyor? Teraziye koymaya çalışıyor. Ya ver be ya, Allah Allah. Evet. Bir yerde de Efendimiz buyuruyor ki, insanlar isteyene kızar, Mevla istemeyene darılır.
İkinci
Yarım saat yalvarsan Mevla'ya yeter kulum bu kadar, böyle bir şey yok. Yalvar yalvarabildiğin kadar. Ama insan en zengin insana bir fakir bir gün istese, dervişin gene istese, üçüncü gün yeter artık böyle kaç gün oldu der ya. Öyle mi? Ya. Evet.
Dilenci at üstünde gelse vereceksin. Şüpheleniyorsan az ver, şüphelenmiyorsan çok ver.
Ne edepler ya, değil mi ya? Rabbim becerttirsin ya.
Amin.
Bir yerde de buyuruyor Efendimiz, fakir bir şey istedi, eski parayı veriyorsun, yenisini versene. Halbuki 50 lira verdin, vermesin 50 lira da. <laughs> Eskiyi veriyor. Yenisi de 50, eskisi de 50. Ama nefsin huyu belli. Evet.
Üçüncü kelam-ı şerif. Birbirimize iyilik edelim. Birbirimize kötülük edersek Amerika'yı, Avrupa'yı sevindiririz. Allah bizi onları sevindirmek için mi yarattı?
Tamam. İki tane de başka yerden okuyalım. Takvadan, edepten, saygıdan ayrılmayalım. Birbirimize iyilik edelim. Kur'an-ı Kerim'de birleşelim.
Gavura bile gökleri yeri kim yarattı diyorsun, sorsan Allah der ama ne faide? Allah yarattı diye ona itaat eder mi? Yok. Madem ki bu kadar işleri Allah yapıyor, hiç ona saygı göstermek lazım değil mi? Şimdi ortalığı kar kapladı. Kimin yarattığı yemeği yiyeceksin? Yerden bir şey bitmiyor. Öyleyse bunları yapan Allah'tan korkmak lazım. İşte buna takva denir. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Cümlemizi evlad ahvadımızla beraber Kur'an'a hadim eyle.
Amin.
İslam'ı ve ehli İslam'ı aziz ve kebir eyle. Küfrü ve ehli küfrü zelil ve hakir eyle. İlme çalışanları illa muvaffak eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. En hayırlısını ihsan eyle. Şu cemaatin dünya ve ahiret ile alakalı ne hayırları muratları varsa ihsan eyle. Cümlemizi sevdiğin ve razı olduğun yolda muvaffak eyle. Kur'an'ın en büyük kitap olduğunu anlat bize. İlâ şerefin Nebi Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ve şâkına hassa şeyhuna kıbleti kulubina ve allimina mâ levnâ vel hac Mahmud ve fî. El Fatiha.